Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler bugün e, harika bir katmer yapacağım. Haşhaşlı katmer. Az malzeme ile dilerseniz hemen malzemelerimizi şöyle sayalım. Hemen burada iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle beş bardak unum. beş bardak unumun içerisine şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı da zeytinyağı kullandım. Yağı kullanmamın sebebi hamurumuz güzel açılıyor ve yumuşak oluyor. Hemen şöyle ortasında bir havuz açıyoruz. Bir su bardağı, kesinlikle suyumuz ılık olacak. Bekletmeden mayasız harika bir katmer yapacağım. Hemen şöyle iki bardak su kullanacağım. Suyumuzu azar azar dökelim. Hamurumuz daha güzel kıvam alır. iki bardak suyumuzu da döktüm. Hamurumuzu bir üç dört dakika bu şekilde yoğuracağım. Mayasız, tel tel ayrılan haşhaşlı katmerimiz. Bekletmeden hemen yoğurup yapacağım canlar. üç dört dakika yoğuracağım. Ne yumuşak ne sert. Ee, bazen unun kalitesinden fark edebiliyor. Hamurunuzun kıvamı çok önemli. Bakın yoğururken ona çok dikkat edin. Hemen bezelerimizi ayıralım. Şöyle sekiz tane bezeye ayıracağım.
Şu şekilde mandalina büyüklüğünde. Eğer tavanız genişse altı bezeye de ayırabilirsiniz. Hepsini bu şekilde bezeleyeyim. Şöyle sekiz tane bezemi yaptım. Hemen üzeri kurumasın. Bir tanesini ayırdım. Şöyle kapattım. Hiç bekletmeden hemen açacağım. Buradaki püf noktası, katmerimizin çıtır olmasını istiyorsak eğer altı yemek kaşığı unumu koydum. Bir yemek kaşığı da içerisine nişasta koydum. Mısır veya buğday hangisi varsa evinizde. Nişasta ona çıtırlık verecek. Çok fazla koymayın. altı yemek kaşığına bir yemek kaşığı kullanın. Şöyle karıştırdım hemen. Hemen açma işlemine geçiyorum. Zamanınız varsa hamurunuzu bir on beş yirmi dakika bekletirseniz daha da güzel olur. Ama bekletmeden de gerçekten harika açılıyor. Şöyle önce unlu nişasta karışımımızdan bolca ekleyin üzerine, bu şekilde oklavayla bu şekilde büyütün. Etrafına şöyle şöyle çevirerekten bu kadar yeterli. Hemen hamurumuz beklemediği halde bakın o kadar güzel açılıyor ki. Bir on on beş dakika beklese gerçekten daha çok güzel açılır. Ama beklemeden de hemen hemen yoğurun, çayınız oluncaya kadar katmeriniz hazır. Şöyle kenarlarına hafifçe un serpin, ortasına serpmeyin. Bir de hamurunuzu açarken bakın ortasına dokunmayın. Şöyle şuradan. Çok da bastırmayın elinizi.
Bu şekilde bakın. Şöyle içeriden dışarıya doğru. İnanın ilk defa açacak takipçilerime sesleniyorum. Gerçekten kesinlikle yapabilirsiniz. Dışarıdan hiçbir şeyi hazır almanıza gerek yok. Her şeyi evde çok ucuza ve çok pratik bir şekilde yapabiliriz. Hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. Bakın görüyorsunuz, püf noktalarını elimden geldiği kadar sizlere göstermeye çalışıyorum. Şöyle hemen sofra bezimizin üzerine kaldırıyorum. Hepsini bu şekilde açacağım. Son yufkamızı da bu şekilde açtım. Hepsini sofra bezimizin üzerine serdim. O kadar güzel açılıyor ki hamurumuz. Bak. Son hamurlar her zaman için çok güzel açılır. Daha fazla beklediği için biz bunu bekletmeden açtık. Hamuru güzel yoğurursanız gerçekten harika sonuç alırsınız. Püf noktası yoğurmakta. İnanın açsam hala açılacak. Ama bu kadar yeterli. Saat yönünde sürekli çevirin yufkanızı açarken. Bak bu tarafa açtım. Bu taraftan sarıyorum. Dediğim gibi inanın açsam hala açılacak. Şöyle bakın sürekli bir tarafa açın. Bir taraftan sarın. Bu şekilde yufkalarınız yuvarlak olacaktır. Ve kenarlarında kalınlık kalmayacaktır. Görüyorsunuz inceliğini. Hemen haşhaşımızı alalım. Son yufkamızı da açtım. Şöyle serelim. İç harcımızı döşeyelim hemen. Yufkalarımızı bu şekilde serdim. Şimdi hemen iç harcımızı döşeyelim. Hemen yufkamı bu şekilde Bu şekilde bakın. Haşhaşınızı bu şekilde yağlayın. Bu kıvama gelinceye kadar sıvı yağ dökün haşhaşınıza. Ben her e, katmere çok dolu olmamak şartıyla bir yemek kaşığı böyle yarımdan biraz fazla o ölçüyle koydum. Haşhaşı sonradan üzerine yağ ilave ettim. Bu kıvama gelinceye kadar yağ ilave ettim. Siz de o şekilde yapın. Şöyle katmerimiz hazır. Şimdi ikinci yufkamızı, bütün yufkalarımı bu şekilde bakın. Bu katmeri haşhaş kullanmadan da yapabilirsiniz. Tereyağla sıvı yağ karıştırın. O şekilde de yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor gerçekten. Bu şekilde haşhaşlı da yapabilirsiniz. Gerçekten muhteşem oluyor bu şekilde. Böyle yufkalarımızı, katmerlerimizi yapmaya devam edelim. Bu şekilde katmerlerimi yaptım. İki tane boş yaptım. Geri kalanını haşhaşlı yaptım. Hemen pişirme işlemine geçiyorum. Tavamızı ısınmaya koydum. En büyük ocağı ortadan birazcık hızlı açtım. Hemen şöyle, şöyle yarım yemek kaşığı kadar hemen sıvı yağını döküyorum. İlk katmerimizi şöyle, bismillahirrahmanirrahim. Üzerine hemen hafifçe yağlıyorum. Pişirme işlemine başlıyorum. Altı birazcık kızarıncaya kadar dokunmayın. Şöyle kontrol edin. Altı hafifçe kızardı. Hemen diğer tarafını havlu peçetemizi serelim. Buraya da tabağımı aldım. Pişirdiğimi buraya alacağım. Şöyle arada çevirin. Pişirirken kesinlikle başından ayrılmıyoruz.
En büyük ocakta ortadan birazcık hızlı pişirin. Şöyle bir iki defa böyle çevireceğiz içerisinin pişmesi için. Katmerlerimizi hemen almıyoruz. Hafifçe bu tarafını da yağlayalım. Görüyorsunuz mayasız olmasına rağmen o kadar güzel kabarıyor ki. Katmerimizi alalım. Şöyle yağmur yağdırır gibi hafifçe serpelim. Değerli takipçilerim, katmerlerimiz yaptım. Bakın şimdi kat aralıklarını görüyorsunuz. Bak tel tel gördüğünüz gibi bakın tel tel ayrılan harika katmerlerimiz. Bu da boş olanımız. Dilerseniz boş da yapabilirsiniz. Bakın kat aralıklarını görüyorsunuz. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kesinlikle muhteşem. Görüyorsunuz kat aralıklarını tel tel ayrılan çayınız oluncaya kadar yapabileceğiniz bir tarif. Kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atıp yorum yaparsanız, beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.